Evet, selamun aleyküm. İşte hanım cemaatimizin daha rahat ve huzur içerisinde namaz kılabilmesi için Ramazan'da ayrılan bölmelerimiz. Ustalarımız çalışıyor. Arka oda, bu açık oda ve buradaki oda. Üç tarafta. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Maşallah, maşallah.
Hocam böyle yeter mi?
Gayet güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Paravanlara ekstra perde de yapıldı. Yani geç kalsa bile hanım cemaatimiz rahatlıkla. Gayet güzel olmuş abi, ellerinize sağlık. Gayet güzel. Hanım cemaatimiz geç kalsa bile girdiği zaman yani arka tarafta bir karışıklık olmadan rahatlıkla kendilerine ayrılan yere girecekler efendim. Allah emeğe geçen herkesten razı olsun. Çok güzel olmuş. Tarihi camilerimizde özellikle tarihi dokunun korunması, bozulmaması açısından ecdadımız nasıl 600 yıldır ayakta duran ahşaplar yaptıysa biz de plastik, demir, metal namına bir şey bırakmama adına bayağı gayret ettik. Ve bunlar yapılmış oldu. Çok da güzel oldu. Çok da yakıştı. Ceviz rengi. Bakın burada hocalarımız, derneğimiz el ele verdiği zaman işte böyle güzel işler ortaya çıkıyor. Rabbim herkesten razı olsun inşallah.